Okan, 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 Okan.
Okan bir şey oldu mu Okan?
İyi misin abi?
Okan gel bir şey, nerene ne oldu?
İyi misin abi?
Dur hele dur.
Ee, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kıyamam, kıyamam ya.
Okan sen yana doğru geç, geç dinlen dur.
İyi misin? Ne oldu, nerene çarptın?
Şuraya geç. Abla şey abla diyorum hocam. Ters.
Ne olur çocuklar ya, önce can ya.
Vallahi önce can. İyi misin?
Dikkat edin ne olur.
Geç sen otur geç geç şuraya. Barış şunu arabaya alsana ya.
Arabaya değil bir yere gitsin bak göstersin.
Yo yo tamam arabaya alak doktora götürek. Hemen röportajı bitirip gideceğiz ya.
Ne haber?
İyiyiz vallahi, siz nasılsınız? Gördünüz bir çekim için. Böyle işte biz de.
Ben sizi göremiyorum bile şu an, sadece ışık görüyorum.
Ha ışıklarda evet.
Ay şu ortalıkta utanıyorum şimdi bu kadar insanın ortasında.
Hemen çok kısa o zaman e, Bolu'yu da zaten biliyorsunuz büyük bir felaket yaşandı.
Ya artık gerçekten e, herkes işini doğru yapsa, biraz dürüst olsak artık, e, işimizi yapsak gerçekten, herkes e, görevini yerine getirse çok iyi olacak. Yani hmm, devlete güvenmek istiyoruz, devletin başındakilere güvenmek istiyoruz. Güvenimizi kırıyorlar. Ee, yani evin babasını düşünün, bir evin babası önemlidir evin e, yani idaresi açısından. Şimdi konuşamıyorum da bir sürü şeyler e, oluyor. Gerçekten üzgünüm. E, ne diyeyim, yani herkes kendine dürüst olsun öncelikle. E, birbirlerinin üstüne atmak yerine suçu e, gerçekten bu toparlanma ve düzelme şeyidir. E, insanın e, hatasını kabul edip düzeltmeye çalışması önemlidir. Biraz hani işimizi yapalım. Başkalarının, yapanların önüne taş koymak yerine ben e, acaba doğru yapıyor muyum bir bakalım kendimize. Onun onunla ilgili yani ben nasıl işte oyuncuyum ve sadece oyunuma bakıyorsam ve başka şeye karışmıyorsam herkes de kendi işini yapsın ve doğru yapsın. Doğru dürüst yapsın. Ee, bu kadar çok maddeci, bu kadar çok paraya düşkünlük, her şeyi kazanç olarak görmek, maddi, maddi kazanç olarak görmek bizi bu hale getirdi zaten. Biraz önem versinler ya, ülkemize önem versinler.
E, otel sahibi tutuklanarak cezaevine gönderildi.
İste, istediğim o yani.
Aynı zamanda milli yas da ilan edildi.
Yani ama bu mu, bu mu, bu mu, bu kadar mı? Hani bir otel iyi, iyi, yani şartlarına dikkat ediyorsa biz güvendeyiz. Şartlarına dikkat etmiyorsa biz güvende değiliz mi? Bunun denetimi yok mu? Denetleyeni yok mu?
Denetimle ilgili de yani
Ya bu artık e, parayla iş yürütmek çok yazıklar olsun diyorum. Para bir yer doğru değilse doğru değildir. Parayla abi idare etle olmaz.
Peki e, bu konu dışında da şu an biliyorsunuz dizi oyuncu olarak soruyorum. Dizilerin tekelleşmesi söz konusuyken Ayşe Barım şu anda gezi olaylarından dolayı içeriye alındı.
Çok acı bir şey. Çok acı. Olacak şey mi? on iki yıl ön, yani bu ne demek ki şimdi?
Hı hı.
Bu ne yani şimdi? Elimizde bir torba var. Bu tarafta gezi torbası, bu tarafta FETÖ torbası. Karıştıralım tombala gibi. Aa, Ayşe Barım çıktı mı olacak yani? Bu mudur? Yani bu mu? Geziyi niye böyle bir suç unsuru gibi göstermeye çalışıyorlar?
Teş-
Onun yanı sıra birçoğu oyuncuyu da ifadeye çağırdılar Gezi olaylarından dolayı.
Ya ama yani insanlar işini yapsın.
Siz gidenler arasında mısınız? İfade...
Konuyu saptırmayalım, insanlar işini yapsın. Devletin başındakiler sadece ve sadece tek ricamız dürüst bir şekilde, doğru bir şekilde herkesin işini yapması. Tek ricamız. Vatandaş olarak ülkemi çok seviyorum ve e, dürüst olsun istiyorum herkes. Yani yalan, yalanın iyi bir şey olmadığını, insanlara zarar vermenin aslında kendine zarar vermek olduğunu, çevresine zarar vermek olduğunu uyansın artık herkes. Zarar vermek iyi bir şey değil insanlara. Ne olacak şimdi yani içeriye ne oluyor yani atınca insanları? Ne oluyor? Hani düzeldi mi her yer? Tamam mı? Demek ki burası değil sorun. Sorun e, doğru dürüst işini yapmak, denetlemek. İşleri denetlemek. Eğer doğru gitmeyen bir şey varsa orayı kapattırmak.
Peki teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Kapatın, kapatın.